Arkadaşlar merhaba. Bugün tarlaya ilaç yapmaya gelmiştik. Ufak bir video çekeyim dedim. 5556 ekin ilaç diyor, buğday ilaç diyor. Ben de boş kalmışken bir video çekeyim dedim. Arkadaşlar YouTube'da yorumlarda sürekli yazmışsınız. Abi hangi marka traktörü kullanıyorsun? Senin kullandığın traktörler nedir? Ben daha önce de belirtmiştim. YouTube'daki videoların ortalama yani %70'i bana ait değil. O yüzden kendi traktörlerimi çok çekemiyorum. Arkadaşlar benim kendi traktörlerim biri 1984 model Türk Fiat 480. Şöyle göstereyim size onu. Diğeri 2000 model 5556. Şu an ilaç yapıyor. Ondan dolayı onu çekemeyeceğim. Bir diğeri ise 6056. O da evde yatıyor. Arkadaşlar bugün size 480'i şöyle bir anlatayım. YouTube'da birçok tanıtım videosu ama var ama bir de bizim tanıtım videomuz olsun. Şöyle göstereyim. Traktörümüz söylediğim gibi 1984 model 480. Şöyle. Traktör 48 beygir güç kapasitesine sahip. Bunların 480 S8'leri var. Onlar 54 beygir. Ayrıca bunlar 1985'in ikinci yarısından sonra üretilenler yine 54 beygir. Tapalı olarak geçiyorlar. Tapalı 480 Fiat. Şöyle motorunu göstereyim arkadaşlar. Şöyle motoruna bakıyoruz. Arkadaşlar traktör 3 piston. Şöyle kornayı görüyoruz. Radyatörümüz. Ufak bir motoru var. Az yakıyor. Kapatalım şöyle. Yaşından dolayı boyasında pek hayır yok açıkçası. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar akümüz bu traktörün aküsü değil. Bu 6056'nın aküsünü de attım. 121 amper. Normalde bunun 250 amper. Bu da çalıştırıyor ya. Bu traktörü kullanmıyorduk uzun zamandır. Bunu bir çalıştıralım dedik. Şöyle geldiğimizde arkadaşlar tek vitesimiz var. Normalde çift vitesli traktörler, bu tek vites. 6 ileri 2 geri. Her şeyi bu vitesten yapıyoruz. Frenlerimiz kuru fren. El gazımız. Arkadaşlar şöyle diğer tarafına geleyim. Bir normalde ağırlık kullanıyorlar ama biz ağırlık tercih etmiyoruz. Ufak işler yaptığımız için. Şöyle traktörümüzün egzozu alt tarafta, bahçe tipi. Yani bunu sonradan üste çeviriyorlar. Yine hidrolik direksiyonumuz yok. Direksiyonumuz eski sistem. Buna sonradan hidrolik direksiyon atıyorlar şuradan. Bir aparat takıyorlar. Güzel bir direksiyon oluyor. Şöyle farımız kırılmış. Koltuğumuz eski. Şu arka hidroliğin aparatı. Buradan kuyruk milini çalıştırıyoruz. Arkadaşlar kuyruk mili sadece devre göre dönüyor. Yani ayarı yok. Şöyle arka tekerlere baktığımızda iki tane ağırlık var. Bunlar da kaç kilogramdı? 50 kilogram galiba. Tekrardan şöyle gelelim. Arkadaşlar arka kolumuz şu an bizimki arızalı. Bu fiyatların zaten kronik sorunu gibi bir şey. Bir düzeni bozulduğu an bu arka kollar gidiyor yani. Zor tamir ediliyor. Tamir olsa bile tekrardan düzen tutmuyor.
Kuyruk milimiz. Arka tek hidrolik çıkışımız. Bunu sonradan çoğaltıyorlar. Yani 2, 3, 4 yapanlar bile var. Sanayide çoğalıyor. Yan kollarımız ufak yan kollar mevcut. Kol ayarımız. Arka römork için. Şöyle tekrardan bakalım. Böyle çadırımız. Arkadaşlar size römorkumu da göstereyim. Eski bir römork. 2008'de falan almıştık. Şöyle ayağı. Tekrardan arka tarafına geleyim arkadaşlar traktörün. Ne diyorlar buna? Makas. Şu arka kolların kolu. Şöyle. Şu yine kol hassasiyet ayarı gibi bir şey. Tam ben de bilmiyorum ne olduğunu. Egzozumuz orada. Şu çekiçimiz. Şöyle göstereyim. Traktörümüzün çekici. Sandığımız. Arkadaşlar ben bunu size söylemeyi unuttum. Bu traktörler kontaktan çalışmıyor. Yani bunu çevirince çalışmıyor. Önce bunu açıyoruz. Sonra burada bir aparatımız var. Marşımız. Bunu çevirdikten sonra çalışıyor. Hatta ben gelmişken bir göstereyim onu size şöyle. Sesini dinleteyim makinenin. Arkadaşlar yine anahtardan istop etmiyor. Burada bir istop çubuğumuz var. Buradan istop ediyor. Onu da göstereyim şöyle. Mazot filtremiz. El freni. Şuradan freni ikiye bölebiliyoruz yine. Fren ikiye bölünüyor. Ön farımız. Hava filtremiz traktörün üzerinde. İçinde değil. Şöyle bir de uzaktan genel göstereyim.